Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mecrurat bahsine devam ediyoruz. İzafeti öğrendik. Şimdi yine izafetle alakalı bir takım bilgiler vermeye devam ediyor Musannif Hazretleri. Bir isim mütekellim yesine muzaf olduğu zaman ismi, galemi gibi ne olacak? Yani y'nin harekesi ne olacak? Kelimenin son harfinin harekesi ne olacak? İrabı ne olacak? Bunu öğretecek. Hemen ibaremize bakalım. Ve ize uzife muzaf yapıldığı zaman, muzaf yapıldığında ne el ismi isim öyle isim ki es-sahihu sahih isim muzaf yapıldığında, evil mülhagu veya mülhak olan isim muzaf yapıldığı zaman, ev atıf, mülhak matuf, sahih matufun aleyh, neye mülhak olan bihi o isme. Sahih veya sahihe mülhak olan isim muzaf yapıldığı zaman, neye muzaf yapıldığı zaman ilaya il mütekellimi mütekellim y'sine muzaf yapıldığı zaman küsira kesralanır. Ne kesralanır? Ahiruhu o ismin ahiri. Sahih veya sahihe mülhak olan ismin ahiri sonu. Vel ya'u halbuki ye isim cümlesinin başında vav gelmiş. Bu vav'ı haliye yapabiliriz. Atıf da yapabiliriz ama haliye yapmamız daha uygun burada. Vel ya'u halbuki ye nedir? Meftuhatün meftuhtur. Ev sakinetün veya sakindir. Fetalıdır veya sakindir. Evet, sahih isim veya sahihe mülhak olan isim mütekellim y'sine muzaf yapıldığı zaman y fethalı veya sakin olduğu halde o ismin sonu kesralanır. Ne diyor? Sahih isim diyor. Sahih isim. Şimdi biz binada son derslerde anlattık. Sahih isim ne demek? Sarf istilahında sarfa göre kelime bilgisi bakımından sarf istilahında ne demektir? Kendisinde illet harfi olmayan demektir. Kendisinde hiç illet harfi olmayacak. Ne diyorduk? Nasara sahih bir fiildir çünkü kendisinde hiç illet harfi yoktur diyorduk. Ama şu an biz nahiv okuyoruz. Nahiv istilahına göre sahihi tanımlamamız gerekiyor. Çünkü nahivciler yani nahiv istilahında sahih ismin tarifi, tanımı farklı. Nedir sahih isim nahiv istilahına göre? Sadece sonunda illet harfi olmayan isimdir. Sonunda illet harfi olmayan, başında ortasında olabilir ama sonunda illet harfi olmayacak. Ne diyor? Sevbün, S, peltek S, vav ve B ile sevbün elbise anlamında. Sahih midir? Sahihtir. Nahiv istilahına göre sahihtir. Niye? Çünkü sonunda illet harfi yoktur. Ortasında vav var. O bizi ilgilendirmez. Nahiv yönünden nedir? Sahih bir isimdir. Sarf yönünden illetli olabilir. O bizim şu an söz konusu yani konumuz değil. Veya darun diyebiliriz. Dal ve ra ile ev anlamında dar nedir? Sahih bir isimdir çünkü sonunda illet harfi yoktur. Evet, bunlar her zaman ifade ettiğim gibi kafiyenin şerhindeki Molla Camii'deki örnekler arkadaşlar. Hani ekstradan bir örnek değil, oradaki örnekler üzerinden gidiyoruz.
Evet, sahihe mülhak olan isim nedir? Sonunda ma kabli yani öncesi sakin olan vav veya y harfi bulunan isimdir. Ne gibi? Delvün gibi. Delvün. Sonunda illet harfi var mı? Var. Delvün. Sahih değil gibi düşünebiliriz ama bu nedir? Sondan bir önceki harf yani lam nedir? Cezimlidir, sakindir. İşte bu isme de ne diyoruz? Sahihe mülhak diyoruz. Sahihe benzer, sahihe eklenmiş. Sahih gibi muamele görmüş. Delvün kova anlamında veya zabyün, z, b ve y ile zabyün, evet ceylan anlamında. Sonunda illet harfi var ve o illet harfinin makabli sakin. Evet. Sonunda vav y'de y olacak dedik ve makabli sakin olacak dedik. Zabyün sonunda y var ve makabli sakin, b sakin gelmiş, cezimli gelmiş. Nedir? Zabyün nahiv istilahına göre sahihe mülhak bir isimdir. Evet. Sahih dedik nedir? Sonunda illet harfi olmayan. Şimdi sevbün gibi, darun gibi nedir? Çünkü bunların telaffuzu hani kolaydır. Hani sahihi bu anlamda anlayabiliriz burada. Yani illet harfinin telaffuzu daha zor olarak düşünürsek sonu illet harfi olmadığı zaman sevbün gibi nedir? Telaffuzu daha kolaydır. Bu yüzden sahihtir. Peki sahihe mülhak olan da nasıldır? Onu da şöyle notumuzu söyleyelim. Sahihe mülhak denmesi lisan sükunda istirahat edip daha sonra harfi illeti telaffuz etmek lisana sıklet vermemesindendir. Yani delvün dediğimiz zaman, del dediğimiz zaman lisan ne yapıyor? Sükunda biraz istirahat ediyor. Daha sonra illet harfine geçiyor. Bu şekilde illet harfini telaffuz zor değil. Lisana sıklet vermiyor, ağır değil. Yani kelimenin sonunda illet harfi olsa da lisana ağır gelmiyor. O yüzden bu da sahih gibi kabul edilmiş. Yani sahihe mülhak denmiş. Evet. Lisan sükunda istirahat edip, lisan sükunda istirahat edip daha sonra harfi illeti telaffuz etmek lisana sıklet vermediğinden dolayı ne denmiş? Sahihe mülhak denmiş. Delvün ve zabyün gibilere. Evet, peki bunu anladık. Sahih isim ne demek? Sahih mülhak isim ne demek? Bunu anladık. Şimdi konumuz ne? Bunlar mütekellim yesine muzaf olduğu zaman ne olacak? Soru bu. Cevap ne? Sonları kesralanır. Ne deriz? Sevbi, benim elbisem. Delvi veya dari, benim evim. Delvi, benim kovam. Evet, zabyi şeklinde ne yapar? Sonu kesralanır. Y de ya fethalıdır ya sakindir. Yani sevbi de diyebilirim. Y'yi sakin de kılabilirim. Sevbiye diye fetha da verebilirim. Niye fetha? Çünkü fetha ehafül harekattır. Yani harekelerin en hafifidir. O yüzden böyle tabiri caizse başımız sıkıştığı zaman genelde biz fethayı tercih ederiz. Yani bir yerde bir harfe hareke verilecekse sakin bir harfe ne yaparız? Hemen fethayı veririz. Evet.
Evet, delvi de diyebiliriz. Y'yi sakin kılarak delviye diye fethalayabiliriz. Zabyi diye y'yi sakin de kılabiliriz. Zabyiye diye y'yi fethalayabiliriz. Yani buradaki y'den kasıt ne? Mütekellim y'si. Evet. <clears throat> Evet, sonu kesralanıyor kelimenin. Sevbün, y geldiği zaman sevbi oluyor. Niye? Y harfiyle aralarında uyuşma olması için. Yani y ne yapar? Her zaman makablenin, yani bir önceki harfinin meksur olmasını, esreli olmasını ister. Y ne yapar? Esreyi ister her zaman. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle kelimenin son harfini y'ye uygun olarak kesra yapıyoruz. Evet, devam edelim. Fe inkâne, eğer olursa, ne olursa ahiruhu, o ismin ahiri, sonu ve elifen. Evet, elifendeyiz. Elif olursa tespitü elif sabit olur. Eğer o ismin sonu, evet, yani y'ye muzaf olan ismin sonunda elif varsa ne yapar? Elif sabit olur. Sabit kalır. Şimdi tespitü de diyebiliriz. Raf ile tespit diye cezimli de okuyabiliriz. Burada parantez içinde irapla alakalı bir şey söyleyelim. İn şart harfi, kâne ahiruhu elifen şart, tespitü cümlesi cezası. Şart cümlesi mazi olmuş, cevap cümlesi muzari olmuş. Raf ve nasb caizdir burada. Tespit de diyebiliriz. Tespitü de diyebiliriz. Evet, kelimenin sonunda elif olursa ne oluyormuş? Elif sabit kalıyor imiş. Asa, san değil mi? Ayın ve sat ile sopa, değnek anlamında. Evet, mütekelmiyesine muzaf olduğu zaman elif sabit kalır. Ne deriz? Asa ye. Asa ye. Benim sopam, değneğim. Veya feten, genç anlamında biliyoruz ki F ve T ile feten, sonunda elif var. Ne yapar? Elif sabit kalır. Mütekelmiyesine muzaf kıldığımız zaman, yani elifte bir değişiklik olmaz. Ne yaparız? Fetaye deriz. Veya rahan diyor. Rahan, öğütücü, değirmen anlamında ra ve ha ile ne deriz? Mütekelmiyesine muzaf yaptığımız zaman rahaye, değirmenim anlamında bu şekilde söyleriz. Evet. Elif sabit kalır çünkü değişmesini icap ettirecek bir sebep yoktur. Bir şey yoktur. Yani ne? Niye değişsin? Orada elif. Elif telaffuz ederiz. Sonra y'yi telaffuz ederiz. Hiçbir mahsur yok. O yüzden elif olduğu gibi kalır. Evet, burayı da anladık. Asaye, fetaye, rahaye olur. Mütekellmiyesine muzaf olursa böyle kelimenin sonunda, yani sonunda elif olan bir kelime. Evet. Ve Hüzeyl'ün, Hüzeyl kabilesi. Hüzeyl bir Arap kabilesinin adı imiş. Nedir? Taklibuha, bu elifi kalbeder, dönüştürür. Neye kalbeder?
Li gayri tesniyeti, tesniyenin gayrısında neye kalbeder? Ya en y'ye. Evet, Hüzeyl kabilesi bu elifi, kelimenin sonunda elif olduğu zaman bu elifi tesniyenin dışında ne yapar? Y'ye kalbeder. Asanda kelimenin sonunda elif olmasına örnek ne dedik? Asan. Ne yaparlar? Hüzeyl kabilesi bu elifi y'ye çevirirler. Asaye, elifi y'ye çevirirler. Asayye ve birbirine idgam ederler. Asayye olur. Rahayye derler, feteyye derler, asayye derler. Bu şekilde tesniyenin dışında elifi ne yaparlar? Y'ye kalbederler, y'ye çevirirler. Evet. Mütekellim y'sinin şekline uyması için, yani mütekellim y'sine uyumlu olarak elifi de ne yapıyorlar? Y yapıyorlar imiş. Ancak tesniyede bunu yapamazlar. Gulamın tesniyesi gulamani. Gulamani. Mütekellim y'sine muzaf olduğu zaman izafetten dolayı tesniyenin onu düşer. Gulama ye olur. Burada ne yaparlar? Elifi y'ye çevirmezler. Gulama ye derler. Gulame ye demezler. Çünkü çevirmiş olsalar ne olur? Raf hali nasb ve cer haline karışabilir. Şimdi gulamaye, raf hali gulamaye. Elifi y'ye çevirsek ne olur? Gulameyye olur. Şimdi bunun ne olur? Raf hali olduğu anlaşılmaz. Gulameyye. Raf mı, nasb mı, cer mi ne olur? Hiç anlaşılmaz. O yüzden ne yaparlar? Tesniyede elifi y'ye kalbetmezler. Evet, çünkü kalbedildiğinde ne olur? Ref hali nasb haline karışır. Evet. Nasb ve cer haline karışır. Evet. Evet, devam edelim. Ve imkanı. Şimdi başka bir şeye geçti. Eğer o ismin sonu olursa, nedir olursa, yani mütekellim yesine muzaf olan ismin son harfi olursa, nedir olursa, ya en y olursa, üdgimet y idgam yapılır. Yani y, y'ye idgam yapılır. Bunun örneği de nedir? Nasb ve cer halindeki tesniye veya cemilerdir. Tesniye ve cemilerdir. Mesela tesniye örnek verelim. Müslimani. Müslimani. Nasb ve cer hali nedir? Müslimeyni. Müslimeyni. Sonunda ne var? Y var kelimemizin. Mütekellim yesine muzaf olduğu zaman ne olur? Nun düşer. Olur. Müslimey ye olur. Şeddesiz bir şekilde. Ama biz onu ne yaparız? İdgam ederiz. Yani o tesniyedeki y'yi mütekellim y'sine idgam ederiz. Yani şeddeleriz. Birbiri içerisine geçiririz. Yani şeddeleriz. Ne yaparız? Müslimiye deriz.
Evet. Çoğulunu bakalım. Çoğul cemi salimde müslimü nedir? Nasb ve cer hali tabii ki bizi alakadar eden. Çünkü nasb ve cer halinde sonunda y olur. Müslimine olur. Mütekellimiyesine muzaf kıldığımız zaman nun düşer. Müslimiye olur. Yani şedde yok tabii ki. Müslimiye ayrı ayrı. Dolayısıyla birincisi sakin, ikincisi müteharrik, harekeli y bir araya gelmiş. Nedir? İdgam vaciptir. Biliyoruz. Binanın sonunda öğrendik idgamın çeşitlerini. Dolayısıyla burada da y, y'ye idgam olunur. Birbiri içerisine geçirilir. Yani şeddelenir. İki harf tek harf olarak okunur. Yazılır. Bu şekilde ne olur? Müslimiye olur. Evet, bu şekilde sonu y olan kelimeler. Mesela nasb ve cer halindeki tesniye ve cemiler ne yapar? Cemilerde mütekellimiyesine muzaf olduğunda y, y'ye idgam olunur. Tesniyede müslimiye, cem müzekker salimde müsli, tesniyede müslimeye, cem müzekker salimde müslimiye deriz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kelimenin sonunun elif olmasını gördük. Elif olduğu zaman ne olacak? Y olduğu zaman ne olacak? Bunu da öğrendik. Şimdi vav olduğu zaman ne olacak? Ona bakalım. Yani bunlar sahih isim olmayanlar. Şimdi sahih ismi, yani sonunda illet harfi olmayan ismi anlattı. Şimdi de sonu illet harfi olan isimleri anlatıyor bize teker teker. İllet harflerimiz vav, ye, elif malum. Evet, şimdi vav'ı öğreniyoruz. Ve imkanı eğer mütekellimiyesine muzaf olan ismin sonu olursa nedir? Olursa vaven vav olursa kulübet vav kalb olunur. Çevrilir neye? Yaen y'ye çevrilir. Ve üdgimet ve idgam edilir. Evet, ve fütihat. Geçmeyelim. Burası burada kalıyor. Evet, burası ayrı bir konu. Şimdi eğer kelimenin sonunda vav olursa bu da cem müzekker salimi örnek verebiliriz. Cem müzekker salimin raf hali, yani müslimüne. Caeni müslimüne raf olduğu durumda nedir? İrabı vav iledir. Dolayısıyla müslimüne kelimenin sonunda vav vardır. Mütekellimiyesine muzaf olduğu zaman bakalım ne olur? Müsli izafetten dolayı nun düşer. Müslimüye olur. Bunları yazarak dinliyorsunuz arkadaşlar her zamanki gibi. Evet, müslimüye olur. Kelimede birincisi sakin, ikincisi müteharrik, vav ve ye bu şekilde içtima etti. Harekete vermedik. Ne diyebiliriz? Yani vav ve ye içtima etti. Bir araya geldi. Vav y'ye kalbolunur. Evet, ne diyor burada da? Gulibet ya'en. Vav ne yapar? Y'ye kalbolunur. Y ma kablenin meksur olmasını istediği için ma kable yani mim kesralanır. Müslimi ye olur. Ayrı ayrı müslimi ye olur. Ve iki ye bir araya gelmiş. Nedir? İdgam vaciptir. Değil mi? Birincisi sakin, ikincisi harekeli olarak. İdgam edilir. Y, y, y idgam edilir. Şeddelenir. Müslimiye olur.
Evet. Tekrar söyleyelim. Müslimüne. Sonunda vav olan kelimeye örnek müslimüne. Mütekellim yesine muzaf olduğu zaman izafetten dolayı nun düşer. Müslimüye olur. Müslimüye olur. Vav ve ye bir araya geldi. İlal kaidesi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Vav'ı y'ye kalbediyoruz. Ve y makablinin meksur olmasını istediği için, yani kendisine uygun bir hareke olan kesra ile makablindeki harfi harekeliyoruz. Mimi harekeliyoruz. Evet. Ne oluyor? Ve y'yi de y'ye idgam ediyoruz. Müslimiye oluyor. Evet. Ve y'yi de fethalıyoruz tabii ki bu arada. Şimdi bunu okuyacağız burada. Ve fütihat. Evet. Kelimenin sonunda ve şöyle diyelim. Ve fütihat fethalanır. Ne fethalanır? El ya ü ye. Yani ne zaman fethalanıyor? Kelimenin sonunda vav, ye, elif harflerinden biri olduğunda. Yani şu üçüne de raci burası arkadaşlar. İmkâne ahiru elifen, imkâne ye'en, imkâne vaven. Kelimenin sonunda elif, ye ve vav olduğunda ye fethalanır. Niçin? Lis sakineyni. İki sakinden dolayı. Yani harekelenmezse iki sakin yan yana gelmiş olacağı için. Harekelenmezse iki sakin yan yana gelmiş olacağı için ve sakin iki harfte okunamayacağı için ne olur? Y fethalanır. Fethanın seçilmesi de niçindir? Hafifliğinden ötürüdür. Hepsinde de ne yaptık? Mütekellim y'mize fetha verdik arkadaşlar. Ne dedik? Asa ye dedik. Asa ye. Çünkü y'ye hareke vermesek ne olacak? Elif de sakin, y de sakin. Nasıl okuyacağız? İki sakin harf biliyoruz ki Arapçada okunamaz yan yana bu şekilde. Mutlaka birisine hareke vermek gerekir. Burada da fetha en hafif hareke olduğu için, lisana en hafif gelen hareke olduğu için fetha ile harekelenir. Asa ye deriz. Müsli ye olduğu zaman ne dedik? Müslimiye. Müslimiye. Y'yi ne yaptık? Fethaladık. Yani vav ve ye bir araya gelmişti. Vav ve y'ye kalbetmiştik. Ve ne oldu? Sondaki y'yi de fethaladık. Yani bunu da ilave edebiliriz hepsinin peşinden. Yine vav olduğu zaman müslimüne ne oldu? Müslimüye oldu. Vav'ı y'ye kalbettik. Vav ve ye sakin olarak yan yana gelmiş. Vav'ı y'ye kalbettik. Y makablinin meksur olmasını ister, iktiza eder, gerektirir. Mimi kesraladık. Müslimi ye oldu. Yani son y'yi de ne yaptık? Fethaladık. Fethe harfli hareke olduğu için müslimiye oldu. Evet, şeddelememizi, idgamımızı da yaptık. Müslimiye oldu dedik. Evet. Burası bu şekilde.
Evet. Esma-i Sitte'ye geçecek. Onu diğer videoya bırakalım. Şimdi sahih isim veya sahihe mülhak olan isim. Sahih isim yani sonunda illet harfi olmayan sevbün gibi veya sahihe mülhak olan isim yani sonunda ma kabli sakin olan vav veya y harfi bulunan isimler delvün gibi. Nedir? Bunlar mütekellim yesine muzaf olursa kelimenin sonu kesralanır. Sevbi, delvi denir. Y'yi istersen fethalı yaparsın, istersen sakin kılarsın. Yani sevbiye de diyebilirsin fetha ile. Sevbi de diyebilirsin y'yi sakin kılarak. Eğer kelimenin sonu elif olursa asan gibi elif sabit olur. Asa ye dersin. Hüzeyl kabilesi tesniyenin dışında elifi y'ye kalbeder. Asa ye derler. Ama tesniyede kalbetmezler. Çünkü raf hali nas ve cer halinde ne yapar? Karışır. Ne derler? Gulama ye derler. Evet. Kelimenin sonu y olursa y y'ye idgam olunur. Tesniyede müslimeyye, cemi müzekker salimde müslimeyye, müslimiye gibi. Evet, kelimenin sonu vav olursa vav y'ye kalb olunur ve y y'ye idgam edilir. Evet, müslimiye'de olduğu gibi. Evet, bu üç durumda da mütekellim y'miz ne yapar? Fethalanır. Fetha harekesi verilir, üstünlenir. Niçin? Çünkü iki sakin bir araya gelir. Ve harekelemezsek ne yapar? İki sakini okuyamayız. O yüzden iki sakin yan yana gelmiş olacağı için ne yapar? Y fethalanır. Ve fethanın seçilmesi de harekelerden için hafifliğinden dolayıdır. Evet, Esma-i Sitte mütekellim yesine muzaf olduğu zaman nasıl okunur? Bunu öğreneceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.